son kez söylüyorum. Bebeği bana ver. Defol dedim. Beni öldürmeden vermem. Bak anlamıyorsun. Bak anlamıyorsun Başak. Yakarım burayı. Yakarım burayı. Sen de o lanet olası bebek de cayır cayır yanarsınız. <laughs> Yapamazsın ki. Bu bebek her kiminse onun canına kıymaya cesaret edemezsin. Peki. Onu sen istedin. <Sessizlik> ........................ 行、嗯。嗯 <laughs> Ne yapıyorsun? Başak ile bebek nerede? Yaklaşma! Yaklaşmayın! Yaklaşmayın! Gelme dedim. Boya dur ne yapıyorsun? Gelme! dedim dur de iyi değil! Yaklaşma! Tamam, tamam sakin ol! Sakin ol tamam mı? Yakarım! Evi yakarım! Başak da bebek de cayır cayır yanar. Yaklaşma! Kolay gelsin. Hoş geldin oğlum. Ee? Söyle.. Söyle de Kurtul içini kemiren kurttan. At. Onu söyleyemediği şey vardı ya baba. Tamam, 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 tamam. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Konuşalım. Hep istediğim o değil miydi? Ha? Geç. Dedim çok geç. Ben anlatamadım kendimi sana. Sen neredesin? Nerede kaldın? Yoksun. Kaçtın benden. Sen benden kaçtın. Aramadın, sormadın. Yaklaşma! Tamam. Tamam, sakin ol. Bak ben anlamaya çalışıyorum, tamam mı? Sadece anlamaya çalışıyorum çünkü ben ne olduğunu anlamıyorum. Sen Başak'la bebeğinden ne istiyorsun? Başak'ın bebeği değil o. Ne? Değil. Başak'ın bebeği değil. Ne? Değil. Tamam. Tamam. Sen Başak'la bebeğin yerini söyle. Ondan sonra konuşalım, tamam mı? Hadi. Söyle, nerede? Başak! Nedim! Nedim buradayız! Buradayım Orayım Nedim! Nedim buradayız! İzin ver içeri gireyim. Giremezsin. Tamam. Sen girersen sen de yanarsın. Tamam. Tamam içeridekiler çıksın ondan sonra konuşalım. Tamam mı? Yemin ediyorum dinleyeceğim seni. Bak yemin ederim. Tamam mı? Hadi. Hadi izin ver içeri gireyim. Gideceksin, ben biliyorum. Gideceksin, çıkacaksın hayatımdan. Ben ben biliyorum, biliyorum. Çıkacaksın hayatımdan. Çıkacaksın. Ben ben her şeyi senin için yaptım. Nedim, senin için yaptım. Onun, bebeği ölmüştü. Ölmüştü. Ben ona bebek verdim. Al dedim bunu, bunu oğlum gibi bak dedim ona. Al dedim, ama onun değil. Bunun değil? Demek onun değil. Nedim? Ben? Ben seni sandım. Seni sandım, kurtardım ben onu. Biz anlaşma yaptık. Başak bir anlaşma yaptık biz. Çünkü ben ona bebeği verdim. O zamanı gelince bana bebeği verecekti. Vermedi. Aman vermedi! dedim. Bana bebeği vermedi bana. Dedim bana bebeği vermedi. Tamam. Vermedi. Oya oya ne diyorsun? Bebek. Bebek. Ceren Bebek, Cenkle Ceren'in. <laughs>